Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemize hocam.
Tanıyalım inşallah.
Ben Emre Nail Kaya hocam.
Askere gideceğiz.
Askere gidiyoruz Hatay İskenderun'a.
Öyle mi?
Vatan vazifemiz, vatan görevimiz.
Hangi askerlik alanı olarak yapacaksınız?
Bahriye askerliği olarak yapacağım hocam.
Oo, çok güzel. Kaç yaşındayız?
Hocam 98 doğumluyum, 26 yaşındayım.
Hay maşallah. Kaç aylık gidiyoruz inşallah?
Biraz 6 aylık gidiyoruz hocam.
6 aylık gidiyoruz.
Evet.
Aynı zamanda kendiniz de bir asker evladı oluyorsunuz değil mi?
Evet, babam da emekli astsubay.
Emekli astsubay.
Evet.
Rabbim inşallah ailenize bağışlasın sizleri diyelim.
Amin, amin cümlemiz hocam.
Esnaflık yapıyoruz değil mi aynı zamanda Ünye'mizde?
Esnaflık yapıyoruz hocam. Marketimiz vardı. Geçen seneye kadar kapattık. Askerlik borcumuz o yüzden geride kaldı bu dükkan sebebinden dolayı.
Değil mi?
Bu zamanlara kadar
Devam ediyoruz diyorsunuz.
devam ediyoruz.
Buradan ne söylemek istersiniz son olarak?
Ne söyleyelim hocam?
Sevenlerinize, dostlarınıza, askere gidecek arkadaşlarınıza
Hocam herkese Allah'a emanet ediyorum. Herkes büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
teşekkür ettik. Sağ olasınız.
Siz de sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Komutanım sizleri de tanıyabilir miyiz?
Tanıyalım. Ünye Yiğitler Köyü'nden Murat Kaya. Emekli jandarma subayım.
Maşallah.
Evet, 18 yıl oldu ben emekli olalı.
Kaç yıl görev yaptınız?
20 yıl görev yaptım ben. 1986 mezunuyum. 2006 yılında emekli oldum.
Emekli oldunuz.
Evet, memlekete geldik, yerleştik.
Nasıl bir duygu? Evladınızı askere uğurluyorsunuz.
Valla 20 sene boyunca
Siz hep askerdiniz.
biz askerdik. Milletimiz bize gönderdi evlatlarını. Askerliklerini yaptılar. Biz onları ailelerine geri gönderdik. Biraz duygulandım, kusura bakmayın hocam.
Oo, çok güzel ama bu duygu da bizlere güzel bir anımsatma olarak hayatımıza kalacak inşallah. Allah kavuştursun diyelim.
Allah razı olsun, sağ olun.
Selamünaleyküm. Sizleri de tanıyalım.
Aleykümselam.
Hocam aleykümselam. Öncelikle yüreğinize ağzınıza sağlık.
Estağfurullah. Duygu ve düşüncelerinizi alalım. Kim oluyoruz?
Ben kuzeniyim. Dayımın tek erkek evladı. Dayım da ailemin Tek erkek evladı. Bir evlat da bende var. Nasip olursa miğferlerimiz de yanlarımızda. Bunlar da askere gidecek. Hayırlısıyla gidecekler. Vatanı hizmetleri yerine gidecekler.
İnşallah. İnşallah.
Her şey Alper Murat Ağca.
Adımız soyadımız nedir? Ağaca.
Evet hocam.
Değil mi? Buralısınız, Ünyelisiniz değil mi?
Hayırlısıyla gitsinler. 63'teyiz, Ünyeliyiz. Evet.
Özel söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu gururu da bize yaşattığı için önce Yaradan'ımıza sonra yerime dayıma Allah razı olsun. Hayırlısıyla gitsin gelsin.
İnşallah. <laughs> Seviyoruz.
Aslan parçam benim.
Maşallah maşallah.
Aslan parçam.
Hepinize hürmetler, hayırlı ömürler diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun abi.
Hocam saygılar, çok teşekkür ederiz.
Sağ olasınız.
Hadi gel, hadi gel, tamam.
Sağ olun.